Merhabalar değerli Dost T V izleyicileri. Bugünkü Ayetler ve İbretler programımızda Yusuf Suresinin yüz on birinci ayetinden ibret dersleri çıkarmaya çalışacağız. Bu ayet-i kerimede Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. Onların kıssalarında akıl sahipleri için bir ibret vardır. Onların kıssalarında akıl sahipleri için bir ibret vardır. Bu Kur'an ise uydurulabilecek bir söz değildir. O kendisinden öncekileri doğrular ve her şeyi iyice açıklar. İman eden bir topluluk içinde bir hidayet ve rahmettir. Evet değerli izleyiciler, bugünkü konumuz kıssalar. Kur'an-ı Kerim'in kıssaları. Kıssalar Kur'an içinde çok önemli bir yer tutar. Hem hacim itibarıyla hem de önem itibarıyla. Hatta Kur'an'ın ruhunun kıssalarda yattığını, en önemli mesajların kıssalarda verildiğini söylersek bu durumu hiç de abartmış olmayız. Bunu iyice anlamak için her şeyden önce Kur'an'ın bize naklettiği kıssaların gerçek olduğunu e, hatırda tutmamız lazım, dikkate almamız lazım ki bu ayette zaten bu e, nokta üzerinde vurgu yapıyor. Kur'an hiçbir şekilde hayale, hurafeye yer vermediği gibi kıssalarında da bize geçmiş kavimlerden naklettiği kıssalarında da hiçbir hayale, hiçbir asılsız şeye yer vermemiştir değerli izleyiciler. Ve bu ikinci olarak, ikinci özellik de şuradadır Kur'an kıssalarının. Geçmiş dönemde belli bir zamanda yaşanmış olan şeylerden ibaret değildir bu kıssalar. Evet, kıssalarda anlatılan hadiseler yüzeysel olarak alındığında, sadece kahramanları ve vakalar itibariyle alındığında tarihin belli bir döneminde, belli yerlerde, belli kimseler tarafından yaşanmış birer hadise olarak görünür. Ama gerçekte bunlar yaşanmakta olan, süregiden bir hayatın içinden alınmış canlı kesitlerdir. Yaşamakta olan bir kesittir. Bu kesiti dün filan yerde filan kimseler yaşamışlardır. Onlar rol, rol almışlardır. Bugün biz rol alırız bu hadiselerde, yarın da daha başkaları rol alırlar. Ama bu yaşanan, yaşanmış olan, yaşanmakta olan ve yaşanacak olan hadiselerdir. Şairin de dediği gibi vaka her gün tebdili kıyafetle gelir.
Bizim dikkatimizi çekmesi gereken şey kıyafet değil, o kıyafete bürünmüş olan kimselerdir, hakikattir. O kıyafete, o vaka kıyafetine bürünmüş olan hakikattir. Kıyafet ne kadar değişse de o kıyafetin içindeki hakikat değişmez. O vakalar değişmez, artık hakikatleri, değişmeyen hakikatleri tekrar tekrar önümüze birer ibret levhası halinde sunar. Bu kıssalardan, hadiselerden gerekli dersleri çıkarabilmenin en önemli e, anahtarı ise olaylara ibret gözüyle bakabilmektir ki ayette zaten bunun üzerinde vurgu yapıyor. Bu tıpkı Kur'an'ın bütüne, bütününe yaklaşırken takınmamız gereken bakış açısıdır değerli izleyiciler. Kur'an'a bakarken, Kur'an'dan öğüt almak için, Kur'an'dan gerekli dersleri çıkarabilmek için ibretli bir bakış açısına sahip olmamız gerektiği gibi, kıssalardan gerekli dersleri çıkarabilmek için de yine onlara ibret gözüyle bakmamız gerekir ki bu son derece önemli bir e, husus teşkil ediyor. Çünkü kıssaların merak çekici yönleri pek çoktur. Eğer ibret üzerine odaklanmazsanız bu merak çekici şeyler sizi alıp pek çok yere sürükleyebilir. Gereksiz ayrıntılara takılabilirsiniz. Bu takdirde eğer gözler gereksiz ayrıntılara takılırsa artık bu Kur'an'ın serapa hakikat olan kıssaları bir de bakarsınız ki gönül eğlendirici hikayelere dönüşmüştür. Birer masal, birer efsane haline gelmiştir. Ne yazık ki eski kitaplara karışan hurafeler, İsrailiyat bizim ümmetimizi de bu noktada ciddi şekilde zararlara uğratmış bulunuyor değerli izleyiciler. Bunun neticesi olarak mesela bir Nuh kavminin helakinden alınacak dersler üzerinde odaklanmak yerine Nuh'un gemisi hangi ağaçtan yapılmıştı? Veya Hazreti Musa'nın ayakkabısı hangi hayvanın derisinden yapılmıştı? Veya Hazreti Süleyman kıssasında geçen karıncanın adı neydi? Gibi gereksiz, son derece gereksiz ve yararsız sorular ve cevabı, cevabı bulunması mümkün olmayan, sahih bir kaynakta bulamayacağınız, bulsanız da yararlanmayacağınız sorular veya işte Zülkarneyn atının yol, e, bağını öyle bir atardı ki onu Ülker yıldızına bağlardı gibi meşhedi utandıracak böyle hayal mahsulü şeylerle bu Kur'an'ın baştan sona hakikat olan kıssalarının ne hallere düştüğüne dair vakalar çoktur. Maalesef bunlar da bizim ümmet olarak bu kıssalardan yeterince istifade etmemizi engelleyen en önemli sebeplerden birini teşkil etmiştir. Şimdi Kur'an kıssalarına baktığımız zaman kendimizi son derece ibret verici vakalar, hadiseler karşısında buluruz. Mesela Kur'an bize Bir sesle yerin dibine batan kavimlerden söz eder. Üzerine taş yağan kavimlerden söz eder. E, sel alıp götürmüş bahçelerden söz eder. Yanıp yakılan bahçelerden, bağlardan söz eder. Peki bunlar niçin o kavimlerin başlarına gelmiştir? Acaba onların başlarına gelen o felaketin sebebi olan hareketler, davranışlar, sözler bizde de devam ediyor mu? Bu konuda o kavimler nasıl uyarılmıştır? Bizde de benzer uyarılar var mı? Onların bu uyarılara karşı tavırları ne olmuştur? Peki bizim tavrımız nedir bu uyarılar karşısında? O vakaları bugüne taşıdığımızda, yani filan kahraman veya filan ülke, filan kavim isimlerini kaldırıp bizim zamanımıza ait kişi ve kavim isimlerini koyduğumuz zaman bu rollerin içine acaba kimler oturuyor? Ve daha da önemlisi, acaba bizim bireyler olarak bizim oynamakta olduğumuz, şu anda hayatta oynamakta olduğumuz rol o kıssalarda acaba hangisini isabet ediyor? Bizim Kur'an kıssalarından hangisini önümüze alıp da ciddiyetle inceleyecek olsak, karşımıza çıkması muhtemel olan, peş peşe sıralanması muhtemel olan bunlar gibi onlarca, yüzlerce soru vardır. İşte Kur'an da bize bu ayet-i kerimede de vurgulandığı gibi bu kıssalarda ibretler var diyor ve nazarımızı bu ibretler üzerine yoğunlaştırıyor. Ama kimler için ibretler? Akıl sahipleri için, sağduyu sahipleri için, selim akıl sahipleri için. İşte biz de bu nitelemeye ne derece uyduğumuzu görmek için bu kıssalardan alacağımız derslere bakabiliriz. Kur'an'ın bu ayetteki dikkat çekici bir ifadesi de o kendisinden öncekileri doğrular sözüdür değerli izleyiciler. Kendisinden önceki kitaplarda geçen sözleri doğrular. Yani daha önceki kitapta geçmiş olan, hakikat olan şeyler bu Kur'an'da doğrulanır. Eğer hakikat değilse ayıklanır. Kur'an onları tasih eder. Onun için bize düşen şey, daha evvelkilerde karşılaştığımız bir şey varsa, bize şu veya bu şekilde anlatılan vakalar varsa, kıssalar varsa bunları Kur'an'ın tasdikine sunmaktır. Yoksa Kur'an'daki kıssaları, ayrıntılarını oradan ar- aramak değildir. Oradan aradığınız zaman işte insan eliyle karışmış çok şeylerle karşılaşabiliyoruz. Bu bakımdan bize Kur'an'ın ayetlerinin ve sahih hadislerin verdiği ayrıntılar kesinlikle yeter. Zaten ayet her şeyin ayrıntısı vardır diyor bu ayetin içinde. Bize gerekli olan bütün ayrıntılar Bu Kur'an içerisinde ve Kur'an'ı bize anlatan Hazreti Peygamber'in sahih hadisleri içerisinde vardır. Bunun dışındaki şeylerle asla ve asla zihnimizi meşgul etmememiz gerekir. Ve nihayet Kur'an yine bu ayetin içinde geçen bu uydurulabilecek bir söz değildir ifadesi de bize bu konuda son derece büyük bir özgüven aşılıyor. Çünkü daha evvelki kitaplarda karşılaşılan tereddütlü durum burada yoktur. Onlar da Allah'a noksan sıfatlar izafe eden, peygamberleri çok aşağılayan nice ayrıntılar vardır ki bunların tabi beşer eliyle karışmış olduğuna hiç şüphe yok. Ve onlara o kitaplara baktığı zaman insan neresi haktan gelmiştir, neresine beşer eli karışmıştır, bu konuda kendisini bir kargaşa karşısında bulur. Ama bu Kur'an'da böyle bir tereddüte mahal yoktur. Bu Kur'an'da ve Peygamberimizin ağzından çıkmış olan sahih hadislerde böyle bir tereddüte mahal yoktur. Onun için buralarda gördüğünüz ne varsa rahatlıkla alıp bunlardan ibret derslerini çıkarmaya çalışabilirsiniz diyor. Evet, bize de düşen sadece Kur'an'ın ve sahih hadislerin verdiği ayrıntılarla yetinerek bunlardan çıkarabileceğimiz ibretleri çıkarmaya çalışmak değerli izleyiciler. Bugün de yine bu Yusuf Suresinin yüz on birinci ayeti ışığında böyle bir ibret levhasına bakmaya çalıştık. Daha sonraki ayetler ve ibretler programlarında da daha başka ibret levhalarında buluşmak niyetiyle hepinize hoşça kalın.